TUBİTAK Bilim Fuarı için yaptığımız Havam Yerinde projesinde uzun süre kapalı kaldığımız ortamlarda zararlı gazlar oluşabilmektedir ve bu gazlar sağlığımızı zararlı etkilemektedir. İşte bu yüzden geliştirmiş olduğumuz bu projede havanın kalitesini sürekli kontrol ederek hava kalitesi düştüğünde bizi uyarmaktadır.
Evet. Tamam.
Gerekli olan devrelerimizi kurarak kodlarımızı tamamlayıp çalışmamızı bitirdik.
Devremizi kurarken Arduino, gaz sensörü, kablolar, ledler ve
Evet.
buzzer'ı kullandık. Devremizi kurarak kutuya yerleştirdik ve çalışmamızı bitirdik.
Biz farkında olmasak da projemiz hava kalitesini ölçerek bizi uyarıyor.